İstanbul bizi çökertir beyler, şaka etmiyorum. Marmara bölgesi çökerse bütün Türkiye dizüstü çöker. Bunu duymayan duysun. Bu şaka değil ve buna inanmıyorsa da inandıklarına sorsun. Gerçekten bilim adamına sorsun. Yoksa böyle bilim adamı olup da titri çok olan var yani siyasetin emrinde. Onları kastetmiyorum ben. Doğrudan doğruya uluslararası nitelikte bilim adamına sorsun. Marmara bölgesi çökerse ekonomik bağımsızlığı kalmaz. Bizim ekonomistler, iş adamları, iş dünyası depreme hazırlanmayı bilmiyor. Onlar depreme hazırlanmak deyince sadece fabrikalarının sağlam olduğunu zannediyorlar. Bir de tahtaya vuruyorlar, diyorlar, bana bir şey olmaz diyorlar. Emin olun ben bunu TÜSİAD'ın icra kurulunda da aynı konuşmayı yaptım. Orada gördüm. Bakın bu iş şaka değil. Eğer Türkiye'de İBB'nin sırf yaptığı 97 bin binanın çok ağır hasar alacağını düşünürsek ölümün en fazla oradan olacağı %97, 1 milyon 100 bin bir yapı stoku var. 97 bin bina 100 bin bina değil. Her birini 5 katlı söyleyin. Şimdi 5 katlı kalmadı. 500 kat demektir. 2 daire koyun 1 milyon daire. Her daireye 4 kişi koyun 4 milyon insan ölümle burun buruna. Ölecek demiyorum. Şimdi sizin vicdanınıza, insafınıza sığınıyorum. 4 milyon insanın kaçı yaşasın ya? Ne kadar